Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bu videoda elektromanyetik teori ikinci videosunda diferansiyel hesap teknikleriyle devam ediyoruz. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi diferansiyel hesabımızın başlığını atalım. Diferansiyel hesap. Şimdi diferansiyel hesap da işimize oldukça yarayacak bir tekniktir dostlarım. Elimizde çok değişkenli, yani x, y ve z'ye bağlı çok değişkenli bir fonksiyon t olmuş olsun. T bizim çok değişkenli fonksiyonumuz olduğunu düşünelim. Çok değişkenli fonksiyon. Ve bu, ve biz bu t'yi kısmi türev olarak yazmak istersek, yani normal türevi kısmi türeve bağlı biçimde, entegreli biçimde yazmak istersek, del t bölü del x dx artı del t bölü del y dy artı del t bölü del z dz biçimde yazmış oluyoruz arkadaşlar. Bu t dediğimiz fonksiyon aslında bir odada bulunan sıcaklığın zamana bağlı değişim fonksiyonu olarak örneklendirilebilir. Şimdi D L'yi de sonsuz küçük yer değiştirme olarak yazmış, düşünmüş olursak arkadaşlar, hemen bunun da kısa, kısaca notunu alalım. Sonsuz küçük yer değiştirme. Sonsuz küçük yer değiştirme olarak söylemiş olursak arkadaşlar, onu da üç boyutlu olarak D X I artı D Y J artı D Z K olarak yazmış oluyoruz. Ve biz bu t'yi gradient t olarak yazmak istediğimizde arkadaşlar, yani nabla operatörü, onu da az sonra açıklayacağım. Şöyle ters üçgen nabla operatörümü çizdim. Vektör olarak t biçimde yazdım. Onu da üç boyutlu olarak şu şekilde yazabilirim dostlarım. Artı del t bölü y'ye bağlı j ve artı del t bölü del z k olarak yazabiliyorum. Buna da biz arkadaşlar gradyan ismini vereceğiz. Gradyan t. Gradyan t olarak söylemiş olacağız arkadaşlar. Burada benim bahsini geçirdiğim nabla operatörü, buna biz nabla operatörü diyeceğiz. Aslında üç boyutta kısmi türev almamızı sağlayan bir operatördür. Yani del bölü del x, x'e ilk önce x'e bağlı i artı sonrasında y'ye bağlı kısmi türev j ve sonrasında da z'ye bağlı bir k kısmi türevli nabla operatörünü yazmış olacağız. Yani üç boyutlu olarak biz kısmi türev almamızı sağladı bu nabla operatörü. Tabi burada biz fonksiyonumuzu t olarak belirlediğimizden, yani oda içerisinde e, zamana bağlı bir sıcaklık fonksiyonu olarak söylediğimizden nablaların yanında t'leri ekleyerek gradyan t'yi yazmış olduk. Bunu bu ders nezdinde oldukça kullanacağız. O yüzden basitçe anlatmaya çalıştım sizler için dostlarım.
Şimdi biz bu D T'yi, şurada yazdığım D T'yi aslında şöyle de ifade edebiliyoruz. D T eşittir diyeceğim. Gradyan T ile sonsuz küçük yer değiştirmenin skaler çarpımı olarak ifade etmiş olacağım. Burada da biliyorsunuz sonsuz küçük yer değiştirmeyi ifade etmiştik. Hemen açıkça yazalım. Skaler çarpım fonksiyonundan birinci derste biliyorsunuz skaler çarpımından bahsetmiştim. İlk önce skaler çarpmak istediğimiz vektörlerin büyüklüğünü almamız gerekiyordu. Onu da şu şekilde yazabiliyorduk. Birincinin büyüklüğü, ikincinin büyüklüğü ve aradaki açının kosinüsü. Buradaki aradaki açıyı da yine ben teta olarak belirlemiş oldum. Şimdi arkadaşlar D L yani sonsuz küçük yer değiştirme adımıyla nabla T yani gradyan T eğer birbirine diklerse burada D T'nin sonucu sıfır olarak çıkar. Bunu zaten skaler çarpımında özellikleri olarak bahsetmiştim ilk bölümde. Eğer ilk bölümü izlemediyseniz kartlarda birinci bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi nabla T'yi yani gradyan T eğer sıfır olarak bulursak arkadaşlar biz buna kararlı nokta ismini vereceğiz. Kararlı nokta sorularda işimize yarayacak. Gelin biz nabla R'yi kendimiz oluşturmuş olalım. Hemen yazalım arkadaşlar. Gradyan R olarak yazabilirsek eğer, biliyorsunuz burada R'yi de ben x kare artı y kare artı z kare olarak örneğini vermiş olursam arkadaşlar biz bunu kendimiz türetmeye çalışalım. İlk önce gençler x'e bağlı kısmi türevini yazıyoruz. Sonrasında y'ye bağlı kısmi türevini yazıyoruz ve en sonda da z'ye bağlı r'nin yani konumun kısmi türevini yazmış oluyoruz. Burada da arkadaşlar tek tek kısmi türev alındığımızda biliyorsunuz karekökün kısmi türevini bir bölü iki tane kendisi olarak kısaca yazabiliyorduk. Onu da şu şekilde yazacağım. bir bölü iki olarak yazacağım. Yukarısı iki x, sadece biliyorsunuz kısmi türev alırken diğerlerini sabit tutup x'e göre kısmi türev alıyorduk. Bölü r'nin kendisi, direkt uzun uzun yazmak yerine r diyeceğim. Ve i birim vektörümü de koyuyorum. Artı bir bölü iki yine iki y bölü r olacak. J birim vektörde ve sonuncuda da bir bölü iki iki z bölü r k birim vektörde olacak. Hemen bu ikileri birbiriyle sadeleştirdiğimizi zaten görebiliyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak da gradyan R ya da nabla R de diyebiliriz. X i artı Y J artı Z K bölü R yani x kare artı y kare artı z karenin karekökü. O da eşit olmalı arkadaşlar. Bunu kısaca R bölü R şeklinde yani R vektörü bölü R şeklinde yazarız. O da R birim vektörü eşit olmuş olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nabla R'yi de kendimizce ifade etmiş olduk gençler. Son olarak nabla operatörünün etki etme yöntemleriyle de dersimizi bitireceğiz. Nabla yani gradyan operatörünün Gradyan operatörü üç şekilde etkir diyeceğiz. üç şekilde etkir. Bunlardan ilki arkadaşlar bir şeklinde yazarsak siyah kalemle devam edeyim. Skaler bir fonksiyon üzerine etki ederse, skaler oldukça iyi yazmaya çalışayım, okunaklı olsun. Skaler bir fonksiyon üzerine etkirse arkadaşlar buna biz gradyan diyeceğiz. Yani nabla biliyorsunuz dersin başında kullandığımız gradyan T demiştik zaten biz buna. İsmi gradyan olmuş olacak arkadaşlar. İkincisinde bir vektör fonksiyonu üzerine skaler çarpımı üzerinden diverjans olacak arkadaşlar. Bir vektör fonksiyonu üzerine hızlıca yazmaya çalışayım. Skaler çarpım üzerinden, burası önemli. Skaler çarpım üzerinden şu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Skaler çarpım V olacak burada da. İki vektör fonksiyonu skaler olarak çarptığımızda biz buna diverjans ismini vereceğiz. Önümüzdeki derslerde bu konulara da değineceğiz zaten ve bunlarla alakalı sorular çözeceğiz. En sonuncu özelliğimiz olarak da gençler bir vektör fonksiyonu üzerine vektör çarpım üzerinden etki ederse, yani bir yine vektör fonksiyonu üzerine vektör çarpım üzerinden diyeceğiz bu sefer. Vektör çarpım üzerinden, uzun uzun yazmayayım. Nabla vektörel çarpım V dediğimizde buna biz rotasyonel ismini vereceğiz. Rotasyonel. Yani kısaca toparlamam gerekirse gençler, eğer elimizde bir skaler fonksiyon varsa ve bir vektöre yine skaler biçimde etki ederse biz buna gradyan ismini vereceğiz. Bir vektör fonksiyonuna bir vektör fonksiyonuna skaler olarak çarpım üzerinden etki ederse biz buna diverjans ismini vereceğiz. Bir vektöre bir, bir vektöre vektörel olarak ifade ederse, etkirse yani, biz buna rotasyonel ismini vereceğiz dostlarım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın dostlarım.